Evet, şimdi Henle kulpunun inen kolunun suya karşı geçirgen olmadığını, inen kolunun suya karşı geçirgen, çıkan kolunun olmadığını, distal tüpün üreye karşı geçirgen olmadığını söyledik. Şimdi nerede ne emilir bunu görelim. Şimdi şunu tekrar hatırlatayım. Glikoz ve amino asitlerin %100'ü, sodyumun %99,5'u, suyun %99'u geri emiliyor. Ve ürenin de %50'sinin geri emildiğini biliyoruz. Ve neyi nerede emiyoruz? Şimdi buna bir bakalım. Proksimal tüpte çocuklar en çok karşımıza çıkacak sorularda glikoz ve amino asitlerin çok büyük bir kısmının, hatta neredeyse tamamının geri emildiğidir. Bunun dışında proksimal tüpte glikoz, amino asit, su, sodyum, klor, potasyum, bikarbonat gibi moleküllerin geri emildiğini biliyoruz. Henle kulpunun inici kolu hem su hem tuz geçirimini sağlarken çıkan kolu ise sodyum ve klorürün geçişini sağlamaktadır. Distal tüp su, klor, bikarbonat gibi iyonların özellikle geri emildiği bir bölümken toplama kanalı ise suyun, ürenin, özellikle ürenin, sodyum ve klorun yine geri emildiği bölümlerdir diyoruz. Şimdi bunları unutmayacağız arkadaşlar. Özellikle neye dikkat ediyoruz? Proksimal tüplerde glikoz ve amino asitlerin neredeyse tamamının geri emildiğini, toplama kanalında çok bol miktarda ürenin geri emildiğini, hatta hani ürenin geri emiliminin büyük ölçüde toplama kanalında olduğunu, Henle kulpunun inici kolunun suya karşı geçirgen, çıkıcı kolunun ise olmadığını unutmayacağız. Şimdi sağlıklı bireylerde toplama kanalına gelindiğinde kesinlikle glikoza rastlanmaz. ÖSYM'nin daha önceki sorduğu sorularda da bu vardı. Hatta yanlış hatırlamıyorsam 3 kere aynı soru tipi geldi. Şöyle karşımıza nefronun şeyini verdiler, şeklini verdiler. İşte Bowman kapsülüne 1, proksimal tüpe 2, Henle kulpuna 3, distal tüpe 3, toplama kanalına işte 4 gibi işte numaralı kısımlar verildi. Bu kısımlardan hangisinde glikoza rastlanmaz diye soruldu. Hemen cevabımız ne olmalıydı? Toplama kanalı olmalıydı. Bu sebepten dolayı sağlıklı bir insanda toplama kanalında glikoza rastlanmaz diyoruz. Bir de burada Malpighi piramitleri demişim. Malpighi piramitleri neydi? Şöyle böbreğin enine kesitini alıp daha önce konuşmuştuk. Bu enine kesit üzerinde şöyle bölümler vardı. Bu bölümlerin üzerinde şöyle çizgi çizgi yerler göstermiştim. Özellikle öz kısmına yakın bir bölümde. Bu kısmın adı neydi çocuklar? Malpighi piramitleriydi. Malpighi piramidi dediğimiz yer çocuklar toplama kanallarının bir araya gelmesiyle oluşturduğu bir yapıydı. Bu sebepten dolayı da bu toplama kanallarında glikoza rastlamadığımız için sağlıklı bireylerde toplama kanallarında ya da Malpighi piramitlerinde glikoza rastlanmaz diyoruz. Şimdi Evet, gelelim üçüncü faaliyete. Şimdi böbreğin 3 tane faaliyetinden bahsetmiştim. Bu faaliyetlerden birincisi süzülmeydi. Süzülme olayı tamamen kan basıncının etkisiyle gerçekleşiyordu. Bu olay sırasında ATP harcanmıyordu. İkinci olayımız geri emilme demiştik. Geri emilme olayında hem difüzyon kullanılıyordu hem de aktif taşıma kullanılıyordu. Süzülmenin yönü nereden nereye doğruydu? Kandan nefrona doğru gerçekleşirken geri emilmenin yönü ise nefrondaki işe yarayan maddelerin yeniden kana kazandırılması şeklinde olduğu için nefrondan kana doğru gerçekleşmektedir. Gelelim son olayımıza. Son olayımız ise nedir? Salgılamadır. Salgılamanın diğer bir adı da nedir? Aktif boşaltım. Aktif boşaltım dediğimiz olay yine kandan nefrona doğru gerçekleşir. Peki neden gerçekleşir? Şimdi kan basıncının etkisiyle glomerulustan Bowman kapsülüne yeterli miktarda istediğimiz kadar sıvıyı geçiremedik. Yani sıvıyı geçirdik de atmak istediğimiz kadar mesela çok hidrojen var kanımızda, yeterli miktarda atamadık. İşte o ay ya da o gün çok fazla ilaç kullanmıştık. Mesela ilaçların zehirli maddelerini yeterince bu tarafa geçiremedik. Kanın içerisinde kaldı bu maddeler. Kanın içerisinde kalan bu maddelerin özellikle distal tüp civarından kandan nefrona doğru enerji harcayarak pompalanmasına ise salgılama diyoruz. Salgılama olayında mutlaka ATP'yi harcıyoruz çocuklar. Hidrojen, potasyum gibi iyonları, ilaçları, bu gibi hani atmamız gereken maddeleri salgılama olayıyla kandan nefrona doğru boşaltıyoruz ve bu olay sırasında mutlaka ve mutlaka ne yapıyoruz? ATP harcıyoruz. Bu son derece önemlidir diyoruz. Peki kanı süzdük, geri emdik, salgılama yaptık. En nihayetinde de ne meydana geldi? İdrar oluşumu gerçekleşti. İdrar oluşumu sırasında dikkat etmemiz gereken birkaç tane öncelikle çocuklar hormon var. Onlarla ilgili konuşacağım ama idrarın içerisinde ne var onu bir söyleyelim. İdrarın içerisinde çocuklar su var. Bol miktarda su var. İdrarın içerisinde üre var. İdrarın içerisinde yine mineraller var. Eğer ki vücudumuza fazla aldığımız vitaminler varsa bunlar var ki hangi vitaminleri bulundurabiliriz idrar içerisinde? B, C, geri kalanını zaten ne yapıyorduk? Bunların depo ediyorduk. Bunların idrar içerisinde bulunan sıvılarda maddelerdendir. Ve aynı zamanda kreatin yine idrar içerisinde bulunan maddelerdendir. Bunların içerisinden belki kreatin karşınıza yine sorularda çıkacaktır. Çünkü geri emilimi hiç gerçekleşmeyen bir maddedir kreatin. Bu sebepten dolayı kreatine de dikkat edelim.
Yine bu olayların içerisinde özellikle geri emilme sırasında karşımıza çıkacak birkaç tane de hormon var. Bunlardan da bahsedeyim. Bunlardan bir tanesi ADH hormonu, en başta kendimi tutamayıp anlattığım hormonlardan bir tanesi. Bir diğeri de aldosteron, endokrin sistemde bunu görmüştük. ADH neyin geri emilimini sağlıyordu? Suyun geri emilimini sağlıyordu. Bu sebepten dolayı karşımıza çıkar. ADH ile suyu geri emdiğimiz için ADH miktarı ile idrar miktarı birbirleriyle ters orantılıydı. Aldosteron dediğimiz hormon ise ne yapıyordu? Bu da sodyum ve klorun emilimini, potasyumun atılmasını sağlıyordu. Bu sebepten dolayı bu da karşımıza çıkabilecek hormonlardandır diyoruz. Bir de yine karşımıza çıkacak geri emilme ile ilgili olmasa da tamamen insülin hormonu karşımıza çıkabilir. İnsülin hormonu da yetersizliğinde şeker hastalığına sebep olduğu için sağlıklı bir insanda glikozun %100'ü geri emilirken insülin yetersizliği yaşayan bireylerde, yani şeker hastalarında glikozun tamamı geri emilmiyordu. Öyleyse sağlıklı bir insanın idrarında glikoz yokken şeker hastalarında ya da kanda eşik değerin üzerinde glikoz bulunduran bireylerin idrarlarında glikoza rastlanıyordu. Ama normal şartlar altında idrarın içerisinde genel anlamda su var, üre var, mineraller var, vitaminler var, kreatin var, bir takım iyonlar var diyebiliriz.